Çok muhterem üstatlarım, sevgili gençler, hanımefendiler, beyefendiler, konuşmama başlamadan hepinizi saygılarım ve hürmetlerimle selamlarım. Sevgili arkadaşlar, biz 7'sinden 70'ine hepimiz bir eğitimden geçmiş tek vücut bir kadroyuz. Türkiye'de değil, dünyada böyle bir kadroyu bulmanız asla mümkün değildir. Önce insan ve iman davasıyla yola çıkmış, sonra içtimai, iktisadi, hukuki, ahlaki, sınai vesaire bütün kurumların meselelerini dosyalar halinde halletmiş bir kadro haline geldik. 7'sinden 70'ine hepimiz her şeyi bilen bir ekibiz. Bakarsınız bu arkadaş muavindir. Otobüste muavinlik yapıyor veya şoförlük yapıyor. Oturur ayet okur sana, hadis okur sana. Teknik meselelerden bahseder. Dünyanın içinde olduğu bunalımlardan nasıl çıkılacak bunları tek tek anlatır. Böyle bir kadro samimi diyorum bulamazsınız. Allah nasip etti. Biz kendimi bildiğim günden beri kardeşlerimle bu mantık, bu anlayış içinde yoğrulduk geldik. Şimdi devletin yönetimine talip olduk. Devletin yönetimine talip olmamız da kendiliğinden olmadı. Öyle oldu ki mesela bulunduğum ilde kapıma geldiler. Yüzlerce, binlerce insan, hocam mutlaka sen bizi idare eden olmalısın. Yani bunu derken sadece sivil de değil, asker de bunun içinde. Ben buna bir mana veremedim. Yani ülke bu kadar boşalmadı, bana ihtiyacı yok. Niçin Haydar Hoca hep diyorlar. Neyse arkadaşlarla bir araya geldik, konuştuk. Ya bizim siyasete girmemiz gerçekten gerekli midir?